Anadolu'nun en eski yerleşim birimlerinden biri olan Hatay, çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. İlimizin bereketli toprakları, sevgi, barış ve hoşgörünün merkezi olmasının yanı sıra her dönemde zenginlik ve refahın hakim olduğu bir coğrafya olmuştur. Birçok medeniyetin mirası olarak günümüze ulaşan Hatay'daki geleneksel tarım kültürü, eşsiz bir güzellik ve derin bir tarihi birikimdir. İlimizin toplam beş yüz elli iki bin dört yüz hektar arazi varlığının iki yüz yetmiş beş bin beş yüz yetmiş sekiz hektarını tarım alanları oluşturmaktadır. Sahip olduğu verimli toprakları ve çok uygun iklim şartları, ilimizde yetiştirilen birçok ürünü üretim miktarları bakımından Türkiye sıralamasında üst sıralara taşımıştır. iki bin on sekiz TÜİK rakamlarına göre Hatay ili maydanoz, dereotu, pazı ve mandalina üretiminde Türkiye birincisi, pamuk, narenciye, havuç, yeni dünya, kültü pamuk ve muz üretiminde Türkiye üçüncüsüdür. Kırıkhan, Kumlu, Reyhanlı ve Antakya ilçelerinde yoğun olarak yetiştirilen pamuk üretiminde ilimiz dört yüz seksen beş bin üç yüz doksan dört dekar alanda iki yüz altmış üç bin dokuz yüz bir tonluk üretimle Türkiye üçüncüsüdür.
Hepimizin bildiği üzere Hatay bir tarım şehridir. Tarım girdileri ve tarım gelirleri Hatay için çok çok önemlidir. Şu anda da Hatay'da alternatif ürünler gündeme geldi. Tarım şehri olan Hatay'da doğaka ile işbirliği içinde tarım fuarları da yapmamız çok çok önemli. Bugüne kadar üç tanesini gerçekleştirdik. Önümüzdeki yıllarda da bu ortaklığı, bu birlikteliği sürdüreceğiz.
Devlet yatırımlarıyla elli yedi bin yüz doksan altı hektar alan sulanmakta olup, tarım alanlarının yüzde altmış üçünde sulu tarım yapılmaktadır. Hatay ili iki bin on sekiz yılına ait tarım arazileri incelendiğinde, tarla bitkileri arazilerinin toplam tarım arazisinin yüzde elli sekizi gibi büyük bir alana sahip olduğu görülmektedir. Amik Ovası'nda tarla bitkileri yetiştiriciliği günümüze kadar alternatifsiz şekilde yapılırken, buğday beş yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yedi hektarlık ekim alanı ve iki yüz otuz üç bin beş yüz yetmiş sekiz tonluk üretimiyle ovada yetiştirilen en önemli ürünlerdendir. Tarım arazileri arasında yüzde on sekizlik paya sahip olan zeytin, yoğun olarak Altınözü ilçesinde yetiştirilmektedir. Ülkemiz zeytin üretiminin yüzde sekizi Hatay ilinden karşılanmaktadır.
on beş milyon civarında zeytin ağacının bulunduğu kent, doksan bir bin tonluk üretimiyle Türkiye sıralamasında altıncı sırada yer almaktadır. Tarım sektöründe stratejik öneme sahip diğer ürün grubuysa, tarım alanları içerisinde yüzde sekizlik alana sahip narenciye grubudur. İlde İskenderun, Dörtyol, Arsuz ve Erzin ilçeleri narenciye yetiştiriciliği ile özdeşleşmiştir.
Narenciyenin çeşitlerine göre sofralarımızda on iki ayın on ayında dalından tazecik koparılmış narenciye yemek, tüketmek bütün halkımıza kısmet olacak düzeydedir. Dört yol topraklarında, Akdeniz topraklarında üretim yapmaya gayret ediyoruz.
Hatay'da üretilen narenciye başta Rusya olmak üzere çeşitli ülkelere ihraç edilmektedir. Türkiye üretiminde dokuz yüz yetmiş iki bin iki yüz dokuz ton üretimle üçüncü sırada yer almakta olan ilimiz iki yüz elli bin üç yüz beş dekarlık alanda üretim yapmaktadır. İlde örtü altı üretimin yoğunluk olarak yapıldığı bölgelerin başında Samandağ ilçesi gelmektedir. İlçede genellikle yay çatılı plastik seralar, yüksek plastik tüneller bulunmaktadır. Arsuz ve Erzin ilçelerinde seracılık yapılmaktadır. Özellikle Arsuz bölgesinde son yıllarda gelişmiş muz seraları da yapılmış olup bu alanda başarı sağlanmıştır. Kırıkhan ilçesinde ise özellikle erkenci kavun üretimi amacıyla mini plastik tüneller kurulmakta ve turfanda kavun yetiştiriciliği bu şekilde yapılmaktadır. Samandağ ilçesi sebzecilikte, Hassa ilçesi bağcılıkta, Yayladağ ilçesi ise farklı ekolojik yapısı nedeniyle tıbbi bitkiler ve çilek yetiştiriciliğinde önemli bir potansiyele sahiptir. Ayrıca ülkemiz yaş sebze meyve ihracatının yüzde yirmi üçünü gerçekleştiren ilimiz tarımsal ihracat değeri altı yüz elli yedi milyon lira olup en fazla ihracat yapılan ülkeler arasında Suudi Arabistan, Suriye, Rusya ve Irak yer almaktadır. İhraç edilen ürünlerse limon, portakal ve mandalinadır.
İl genelinde tarımsal üretim, yeni teknolojilerin kullanılması ve doğru üretim planlamalarıyla hızlı bir artış göstermektedir. Bu doğrultuda iki bin yılında beş yüz yetmiş beş milyon dört yüz altmış beş bin lira olan tarımsal üretim değeri yıllar itibariyle hızlı bir artış göstererek iki bin on sekiz yılında dört nokta üç milyar liraya ulaşmıştır.